Şey, yatağımı kaybettim de jungle salar mısınız?
Jungle mı?
Ligi oynayacağım.
Götünden konuşmaz mısın?
Tamam kardeş, bizde dümen yok.
Lütfen arkadaşım Metin.
Herkes net. Bakıyorum hepinizi bozmuş met ha. Aa,
Benim de Barat çok kötü bu arada ya.
sus bitch.
Aldın ama.
Aa.
Sus piç.
Yatağımı kaybettim de. Benim için <laughs> jungle salar mısın? Sü. Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Ben iyiyim ve bugün yanımda iki iyi insan daha var. Arda ve ve o insan, o yüce kudretli insan. O taşakları çuvala sığmayan insan Parona. Edeceğiniz üzere Leomord oynuyoruz. Gördüğünüz gibi jungle'da hem de çok ateşli bir çar bu Leomord. Çok seviyorum oynamasını. Eğlenceli, aynı zamanda e, güzel çar ama dikkatli oynamanız lazım. Killleri çaldırmamanız lazım. Çaldırırsanız hiçbir işe yaramaz. Son vuruşları güzel atmanız lazım o yüzden.
Des.
Küçük şey nereden çıkıyor? Siz mi aldınız?
Aldılar oğlum çoktan.
Ha neyse ya, sıkıntı yok.
Hangi küçük şey?
Küçük şeyi çaldırınca neden böyle oldu ya?
O yok.
Şöyle dört olalım bir an önce. Çünkü gank atıp ata binmek istiyorum. Hop. Şöyle temizinden. Daha dakika bir. Sakin ol ustam. Yavaş pompala diyor adam.
Ne yaptın la Batu? Flash mı attın lan?
Adam sakin olmanı istiyor senden. Tek isteği bu adamın. Görüş de verdik. Neyse.
Aha.
Görüş ver.
Neyse şu.
Çıkartayım mı lan flash'la? Var mı bunun flash falan?
Yok yok usta, o öyle bir şeyler.
Flash'ları var ki.
Öyle yapma usta. Öyle yaparsan üzülürüz. Dört olmam lazım hızlıca ya.
Olursun şimdi de. Turtle'a gidelim alalım.
Balmont altta bu arada.
Boş ver. on beş saniyesi var gel.
Turtle olur. Balmont burada.
Ustam enayi Turtle'ı.
Hala burada.
Enayi Turtle'ı görünce.
Tamam Esmer de oynasın orada.
Aha canaz.
Bir ananı
Bizim... Ya boş ver onu gel.
Dur usta ben.
beş saniyesi var. Git öldür gel hatta, bilmiyorum. Ben hazırlayayım.
öldük ya la.
Ben ona oynarım usta. Usta ben canaz adam görünce dayanamıyorum usta. Ne anlatıyorsun bana ya? Neyse güzel arkadaşlar, cıvıtmayın. Şaka mı sanıyorsunuz baylar? Şu turtle alalım da yapma.
Şurada biri var lan.
Usta yalnız.
Mı?
Usta ver bir tane şuradan. Neydi o itemin adı ya? İkinci balta. Şu çarpımızı da tankı yapmışız. Olur gibi. Güzel. Sıkıntı değil de o kim lan orada?
Ne yapıyor lan o? Geliyorum lan, dinleyici, dinleyeceğim.
Okula. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çatça.
Okula. O kim la?
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Dur.
Beyler bana yardım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Du, du, duvara takıldım ya.
Ya amına. Dil atmaya gidiyorum. Keseriz bence.
Keseriz bence de.
Bence de sence usta. Bence de sence. Alta gidek mi?
Hiç gidelim kanka.
Red'im yok ama.
Gideceğim. An anlıyorum.
Aha W'sunu attı. Q musun W mu?
Keseriz ya. Aa Q'sun attı. Q kanka.
Usta. Usta ben adam ulti atacak diye dodge'lamaya çalıştım.
Pardon stun'da kaldı. Ulti atar diye stun attım.
Ha, ben de şey ulti atacak diye.
Gelin bir de ya. Toplayacağım ben bunları.
Ben de ulti atacak diye şey yaptım ya. Usta ben bir bufflarımı alayım. Rank maçtayız, kaybedebiliriz.
Merhaba.
Ne yapıyorlar ya? Birisi birisi dinozora biniyor, birisi ata biniyor aga.
Helal la. Oğlum Bazat zevkli.
Ne ne yapıyorsunuz ya? Ne diyeceğini, deyip demeyeceğini.
Aha.
Mid'de fight var ama ben burada yeşil alıyorum.
Şu Esmer'i
Utanıyor muyum?
Veya utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Aa nasıl stun yedi, yemedi lan o? Santimle stun yemedi amına kuleye çarpmadı.
gebersin şu Esmer ya. Ha.
Kanka ben ikinci balta aldım ama doğru mu yaptım?
Biraz daha dayan usta.
İkinci balta al sonra full defans çık. Başka hiçbir şey alma saldırı yap.
Geldim geldim.
Ananı s- Alırsın bence Hamza. Ultin var mı?
Dur biraz baitleyeceğim.
Yok.
Full defans çık full. Bekle ben toplayacağım ya.
C C'yi belki kesebilirsin. Atma.
Dur çeksin hatta.
F R'de ulti var mı? F R'de. Aha F R'ye gerek yok. Cyclops buradan geçecek zaten.
Franco ultisi dönmüştür değil mi Batu?
Hı?
Franco ultisi dönmüştür değil mi?
Arkadaşlar size şimdi sinsi bir pusu yapacağım. Bu pusuyu hiçbir yerde gördüğünüzü sanmıyorum. Geç buradan usta.
Neden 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 verdiğim bedel bedel bedel.
Usta lanet olsun çaldırıyorduk. Kadita orada. Ne yapıyorsun usta? Sakin.
Gözlüm ben.
Franco'nun hook'a kafa atmasam hayat benim için çok güzel olacak.
Puh demedim ben.
Neyse dert değil. Gelin şu hızlıca şu turtle'ı alalım ya. İnanamıyorum size ya. Hala oradasınız.
Franco'nun ultisi kafa atınca adı leşkal.
Benim sıfadul eşkal. Kafamda zaten şey var. Kabak var. Kabağın tadını bilenler bir beğensin de sayımızı bilelim. bin beş yüz vuruyor çarp. Umarım çalar. Aha midde fight mı var yoksa?
Oo.
Geleyim la. Red'im yok ama.
Evet. Franco ultisi var mı?
Ben geleceğim bekleyin biraz.
Adam full canlı içimizden geçince sıfadul eşkal.
Ananı. Üf.
Kanka atladın da oraya usta.
Uy Goto.
Bu adamın bana ulti atacağını biliyordum. O yüzden kulenin dışında bekledim biraz da. Tamam. Usta kaç usta. Balmont ulti atacak.
Onlar sana zorlayacak bence.
Aa, Balmont ulti atmaya geliyor.
Balmond ultisi yok ya, bana attı. Mavine gitti.
Emin misin ultisinin olmadığına?
Eminim ultisi olmadığına kanka.
Ne, neyse o maviyi zaten yarım saattir alamıyorum. Hiçbir zaman benim olmadı o mavi. Şu redimi alayım da.
Dur stack alayım.
Farm.
Tamam.
Şu buff'ları alayım da orada güzel bir fight çıkarırız bence.
Oğlum bunlar İranlı gibi oynuyor amına.
bin beş yüz maçta Esmer'e bak kafayı yersin ya.
Geldim.
Bu Cavit sürekli ultileri bana atıyor ya. Çıldıracağım amına. Oğlum ben mal gibi erken giriyorum fight'a ya.
Fulledi amına.
Mal gibi erken girince niye böyle oluyor ya? Aptal. T F var.
Kanka sen toplamaya gir.
Götüne sok. Aynen ya. Erken giriyorum, gerizekalı gibi ölüyorum.
Götüne sok kuleyi.
Ya tipe bak.
Bir saniye var ustalar.
Alamayız ki onu.
Alamayız mı? Ben o zaman bunun bir redini çalacağım ya.
Alamayız.
Oy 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 ne oluyor?
Çalabilirsen çal.
Geliyorum usta. Ölmeyin.
Ben de geliyorum da.
Buna koyayım Instagram'a koyayım.
Ben Balmon, Balmont diyorum. Franco'yu atarım ben şuraya. Şöyle duvara.
Ben de şöyle yapayım da belki bende kalır.
Amına koyayım. Ulti atıyor kartta. Kanka kesersin onu.
Adamlar neden ultisi duruyor?
Biraz zor olabilir ama. Batu şunu geri itsene ya da ileri.
Adamların neden neden hala ultisi var bu Cyclops orospu evladının?
Öldüm.
Ölmedi la.
Arda götten yiyince olur gibi.
Arda götten hem götten hem bacaktan yiyince Arda'nın Sfadül eşkal. Çarpımı atmıyorum. Turtle fight'ı çıkabilir. Aga ölme artık ya. İnanamıyorum sana ya. Hala oradasın ya. Gel buraya.
Bunu Balmon'un üstüne atacağım.
Balmont bana geliyor.
Güzel atmışsın.
Git la. Oku la.
Nasıl atış kanka?
Çok iyi.
<laughs>
Turtle kaplumbağaya niye döndü usta? Birisi bana bunu söylesin hemen.
Keseriz ha. Tamam
Hop.
Keseriz kanka. Ultisi varsa seni keser ki.
Ulti atıp öldürür beni ama.
Artık atamaz kanka.
Bam.
Daha artık onu da yetmeyeyim.
Bam. Bam. Güzel. Umutsuzluk da bitti.
Alt kuleyi alacağım ben.
Belki gelir ya.
Ben alt kuleyi alacağım, illa biri gelir bana ya.
Puh.
Gidiyorlar.
Geliyor da.
Puh.
Toplayacağım.
Gatot.
Kanka çok toplasam bile bir şey yapamayız şu an. Yok.
Geliyoruz la, biz de geliyoruz Gatot.
Ne ara ultim döndü bre amına.
Bütün ultilerini attılar ama.
Geliyoruz, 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 geliyoruz. Gelmiyoruz, gelmiyoruz, gelmiyoruz. <laughs> Amına koyayım Gatot'u nasıl ulti attı ya.
Çarpı attı lan bana.
Abi internetim gitti.
Adamlar
Ananı.
Gözlüm ben bu elden git.
Adamlar Lord aldı ya. Neden böyle oldu aga? Neyse Lord fight'ını da bitirelim.
Oğlum bir tek üstten bir tane kule vermişiz. Ve on bir level, on bir dakika.
Evet ya, internetim gitmese yapardık bir şeyler de. Yapacak bir şey yok. Bizim de challenge'ımız bu olsun ha. İnternetim giderken maç kazanınca benim sıfat.
Mavi salsana kanka.
Kanka bana da lazım ya. Skill dönmüyor biliyor musun? Eyvallah.
Bana daha hızlı çok lazım biliyor musun?
Arkadaşlarım beni oynatırken olur gibi.
Hamza. Sabotaj.
Samat Allah'ın.
Samata.
Bir ara Samata'mız vardı. Bir Samata'mız vardı.
Dur, Lord geliyor Lord.
Lord geliyor da bizim
Lan Samata'nızı sokturtmayın şimdi, durun.
bizim aga ölüyor.
Kimi
Ya dur toplayayım
Cyclops'ta
kesiyor kendi payını lan bana.
bir.
C C'de ulti var ya. Ultisinin olmasını ultisinin olmadığını bilsem yemin et.
Ne oluyor oğlum? Franco'da ulti aldım. Hmm, onları da aldım. Yok, sadece Franco'yu alabildim. Franco'da da bende de ulti yok arkadaşlar.
Sal artık beni. Lanet olsun. Güzel ki.
Neden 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 derdim, bedel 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 verdiğim boyun buyum.
Oğlum bu Javit de aşırı bozuk ya.
Bak bak mal piçe bak.
Abi altı kere ölmek ne ya? Amına koyayım internetini de.
Topla lan. Okula.
Adam beni çekti ya.
Oho.
İnanamıyorum sana ya.
Oho, ortama bak ananı.
Abi inanamıyorum. Çok şanssızım ya.
Aa bir dakika bir daha doğuyor lan bu.
Harika tek oynuyorum ya.
Adam iyi topladı da. <laughs> Amına cinsini sikeyim böyle şimdi ya.
Olsun olsun sonunda bir kişi aldın Hamza.
<laughs> Abi inanamıyorum sana Franco ya. Git yani.
O karmaşa da seni çekti bir de.
Ben bu dünyaya milletin oyununu izlemeye gelmişim amına koyayım. Neyse at çağıralım da bari. Bir atımız olsun. Tık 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 şabamın. Yeah, get out of here. Get out of here usta. Usta efsane iki olduk. Yavaş yavaş kasıyoruz artık. M V P olamadım çünkü hak etmedim. Anasını avradını ya, bir internet gider. Bir geliyor bir gidiyor amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Seviyorum sizi.